Geçmişi kapatıp akışına bırakmak için Narsist'e bir veda mektubu yazmak ve Narsist'le ilgili deneyimlerinden edindiğin içgörüler için ona teşekkür etmeye ne dersin? Narsist'in niyeti asla senin algın ve bilincini genişletmek olmasa bile, yaşananların yoğun bir şekilde işlenmesi sonucunda bu olası bir kazanç olabilir. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Narsistik istismara maruz kalan sen, onunla ilişkin sırasında korkunç deneyimler yaşadın. Öz saygın sürekli saldırıya uğradı ve yaralandın. Öz saygını kaybettin. Algı ve yargılarından artık emin olamadın. Travmatik deneyimler edindin ve sıklıkla sağlık sorunlarıyla mücadele ettin. Biliyorum. Narsist seni esir altına aldı ve sömürdü. Çoğu durumda herhangi bir suçluluk duygusuna kapılmadan hayatını zindana çevirdi. Ve yetmiyormuş gibi bundan kendini sorumlu tuttun. İlişki uzadıkça yaşam sevincini kaybettin ve giderek daha fazla zihinsel ve fiziksel bir yıkıma sürüklendin. Sonuçta ilişkiyi bitirmekten başka çaren kalmadı. Çünkü hayal kırıklıkları ve acılar bitmiyor. Narsist içgörü göstermiyor ve davranışını değiştirmiyor. Tükenmiş ve hayal kırıklığına uğramış bir halde narsistten ayrılmaya karar aldın ve kendini toparlayıp yeniden başlamak üzere derin bir nefes aldın. Daha sonra bunların neden başına geldiğini, ilk etapta bu ilişkiye nasıl girdiğini ve şimdi bu deneyimlerle nasıl başa çıkman gerektiğini sordun kendine. Genellikle çok uzun ve derin olan bir sürece girdin. Kendi narsistik yaralarınla karşılaşman, sen de gelişim potansiyeli bulmanla sonuçlanan bir yansıma süreci başladı. Kendini kendi paylarına adadın. Narsistin karanlık tarafının ve yıkıcı davranış kalıplarının farkına vardıktan ve yeterince kınadıktan sonra yavaş yavaş kendi tarafınla ilgilenmeye başlar ve tüm bu olup bitenlerin seninle ne ilgisi olabileceğini kendine sorarsın. Narsist artık sadece seni soğukkanlılıkla istismar eden bir vampir olarak görülmüyor. Aksine onun bencil ve acımasız davranışlarında kendi psikolojik sorunlarına dikkat çekmeye amaçlayan şifreli bir mesaj fark ediyorsun. Bu sürecin sonunda bir narsistle yaşadığın zor deneyimleri işledikten ve kendi gelişim potansiyellerini fark ettiğinde, kişisel yansıma yoluyla kazanılan birçok içgörünün verdiği keyif, narsiste bir veda mektubu yazma isteğine yol açabilir ve istemeden yaptığı yardıma teşekkür etmek isteyebilirsin. Birdenbire ilişkiye farklı bir açıdan bakar ve deneyimlerinin gelecek yaşamın için taşıdığı değeri fark edersin. Acı ama faydalı öneriler için narsiste teşekkür etme ihtiyacı hissetmen ve böylece hayatındaki bu sayfayı kapatman üzere bir mektup örneği.
Sana paylaştığım birçok harika deneyim için teşekkür ederim. Bugün olaylara bakış açımın tamamen farklı olduğunu ve senin bu deneyimlere benim kadar değer vermediğini bilmeme rağmen sana teşekkür ederim. Kalbimi yeniden açılıp sevmeye hazır hale getirdiğin için de sana teşekkür ederim. Sözde aşkımızın farklı bir mahiyette olduğunu artık bilsem de seninki sessiz bir ateşin alevinden ziyade daha çok çabuk yanan bir saman ateşi ya da tek tuşla açılıp kapanabilen bir gaz alevi gibiydi. Veya yanan bir mum ya da ısınan bir şöminenin sabit közleri. Kalbimin yeniden güvene açılmasına yardımcı olan ilk yaklaşımın için teşekkür ederim. Her ne kadar senin güveninin anlamını bilmediğini seninle deneyimlemiş olsam da. Çünkü bu değer sana tamamen yabancıdır. Başkalarından güven talep etmene rağmen bu senin için geçerli değil. Başkalarının güvenini dikkatsizce ve dizginsizce suistimal ettin. Ve benim de sana olan güvenimi sık sık suistimal ettin ve sonunda tamamen yok olana kadar tereddüt etmeden çiğnedin. Bu deneyim acı vericiydi. Ama bundan böyle seninle tekrar tekrar başlamaya çalışmam hiçbir anlam ifade etmezdi. Çünkü bu beni yok ederdi. Ve senin güvenilmeyecek biri olduğunu öğrendim. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar ve özellikle de yaşadığımız acılar sayesinde kendim, değerlerim ve gelecekteki hayatım için edinebildiğim birçok yeni anlayış için teşekkür ederim. Bana ve ruhuma ne kadar büyük bir hizmet yaptığının hiçbir zaman farkında olmayacak olsam bile. Ve uzun süre bu acı altında hangi hazinenin saklı olduğunu, orada benim için ne gibi hediyelerin saklı olduğunu anlamamı engellemiş olsan da, şimdi onları açtım. Benlik saygım, kendimi sevme ve kendime, duygularıma, düşünce tarzıma ve hayata bakış açıma değer verme gibi hediyeler. Ayrıca yavaş yavaş farkına vardığım yanların ve uzun zamandır iyileşeceğine inandığım yaraları açan, erken dönemlerde vicdansız davranışların için de teşekkür ederim. Hayatımda ilk kez bu eski yaraları bilinçli olarak fark etmeye ve daha da önemlisi, onların benim için ve kişiliğimin bir parçası olduğunu ve ilgimi gerektirdiğini bilerek kabul etmeye başladım. Her şey için teşekkür ederim. Ayrıca acı için de. Çünkü ancak acı içinde ve ruhumun en derin karanlığında kendimle tanıştım ve kendimi yeni bir şekilde tanımlayabildim. Kendimi kabul ve takdir etmeyi öğrendim. Her ne kadar zorlu bir yolculuk olsa da bugün kendimi özgürleşmiş hissediyorum. Dışarıdan dikkat ve takdir arayışından soyutlanmış bir şekilde. Bir daha görüşmeme dileğiyle.
Elbette narsist bu mektuptan yanlış sonuçlara varacaktır. Kendini haklı çıkarıp senin bakış açını çarpıtmak ya da teşekkürlerini sana yeniden yaklaşma ve yeniden baştan çıkarmaya davet olarak görecektir. Narsist muhtemelen bu mektubun senin için bir lütuf olduğunu ve bu nedenle ilişkiyi sürdürmen için iyi fırsat olduğu şeklinde yorumlayacaktır. Mektubun daha çok senin kendi yükünü hafifletmeye ve sonuca ulaşmaya hizmet etmelidir. Narsistin ne düşündüğüne takılmaksızın. İlişkinin sonunda iyi şeyler de kazanarak geçmişi bırakmak mümkün. Mektubun, narsistin kişisel huzurunu yakalamasına ve büyüklüğünü bir kez daha yansıtmamasına yardımcı olmayı amaçlamalıdır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.